İkizlerin kreş ihtiyaçları için dün Next'ten siparişler verdim. Aşırı heyecanlıyım. Hiçbir beden bilmeden tamamen göz kararı ilk defa Next'ten alışveriş yaptım. Gidelim eve. Bedenler nasıl? Bunlar benim için önemli. Kreş için ihtiyaçlarınız geldi güzel kızım. Bak. Bu çantaları iade edebiliriz çünkü küçük geldi. Evet, Atlas'ın botunda sıra.
Büyük. Anne dur.
Çoraplar varmış.
Benim ayağımı.
Bunlardan aldık.
Anne ayağımı kuzum benim. Uyumuş be.
Bak.
Ne?
Sana büyük olmuş. Of.
Olmaz olmaz.
Hey, aşırı sevimli oldun. Sıra Atlas'ın yağmur tulumunda. Acayip yakıştı Atlas. Çok beğendim. Ne oldu? Niye kaldın? Aa, çiş mi yaptın? <laughs> Niye öyle kaldın? Sıra Venüs'te. Ta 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 tam. Atlas'cığım ne oluyor anneciğim? Efendim oğlum? Şimdi gel el salla. Gel yürürken. El salla, el salla. <laughs>